Evet, sevgili Helin Çelik hatta ve tekrardan biz kendisine kripto paralardaki son durumu soracağız ve yönelteceğiz. Helin, selamlar tekrardan. Hoş geldin yayınımıza.
Teşekkür ederim Perihan Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet, bugün kripto paralara baktığımızda hafif geri çekilme var. Fakat hala daha Bitcoin'in 37 bin dolar üzerinde seyrettiğini görüyoruz. Bana en çok gelen sorulardan birisi ki keza eminim sana da geliyordur. Burada altcoin'lerde bundan sonraki süreçte artık yükseliş trendi başladı mı? Çünkü altcoin yatırımcısı gerçekten çok bekledi ve sana göre ön planda olacak ve pozitif ayrışacak altcoin'ler neler olabilir? Önce altcoin tarafıyla başlayalım, ardından burada Bitcoin ve Ethereum'daki son fiyatlamaları da değerlendiririz.
Tabii. Şimdi son zamanlarda özellikle Bitcoin'in 38 bin üzerinde tutunmakta güçlük çekmesi ve tabii Fed'in faiz artırımı döngüsünde yavaş yavaş sona gelme ihtimali piyasadaki risk iştahını arttırmıştı. Kripto para birimlerine fon akışı oldu ama piyasanın kendi iç dinamiğine baktığımız zaman altcoin'lere çok fazla yatırımcının geçiş yaptığını gördük. Bu da aslında Bitcoin'in fiyatını bir noktada daha kısıtlı bir hale getirmiş oldu. Ve altcoin'ler içerisinde baktığımız zaman biraz daha toparlanma eğiliminin yüksek olduğu, gelecek vadeden ya da geçtiğimiz boğada yatırımcısına epeyce bir kar bırakan altcoin'lerin mini bir rally yaptığını, hatta Solana'ya baktığımız zaman iki katı, üç katı bir fiyatlama gösterdiğini biz gözlemledik. Yatırımcı dolayısıyla altcoin'lerdeki canlılığın biraz büyüsüne kapılmıştı. Ama gün itibariyle baktığımız zaman Bitcoin'e yeniden fonların girmeye başladığını gözlemliyoruz ve son yapılan zincir araştırmalarına göre de Bitcoin'deki madenci satış baskısı son 7 yılın en düşük seviyesine ulaştı. Yani 2017'den bu yana madenciler satış yapma konusunda çok isteksiz ve 2017'nin dip seviyelerine gerilemiş vaziyette. Madenciler genelde bir döngüyü tersine çevirip ya da farklı bir furya başlatma konusunda çok becerililer. Çünkü ellerinde kazım yaptıkları yüklü miktarda Bitcoin oluyor ve piyasa yukarı giderken ani bir satış dalgası yaratarak tam tersi bir senaryoyu yatırımcıya gösterebiliyor. Ama burada madencinin satış yapma konusunda isteksiz olması Bitcoin fiyatının belli bir noktada durmaya devam etmesi anlamına geliyor ve altcoin'lerde gittiğimiz bölgelerde kritik dirençleri kırmak için daha fazla yeterli alıcı yok. Yeterli momentumu bu noktada yakalayamadı ve özellikle Matic tarafında, Solana tarafında, Cardano tarafında yatırımcının dikkatli olması lazım. Primli ilerleme konusunda eğer bugün FOMC tutanakları var. Yatırımcı bunu çok sıkı bir şekilde takip ediyor ve Fed'in biraz daha yumuşak, daha güvercin bir tavır takınmasını bekliyor açıkçası ve yeri geldiğinde faiz indirimlerinin artık konuşulmaya başlandığı bir döngünün içerisinde bulunmak istiyor. Dolayısıyla bu da risk iştahını arttırıyor. Eğer güvercin bir tonlama gelir de faiz artırımı konusunda sona geldiğimiz kesinleşir ve faiz indirimine dair sinyaller gelirse eğer, o zaman bütün piyasa komple yeniden yukarı yönlü reaksiyon gösterecektir. Bu noktada risk iştahının da yükselmesiyle birlikte yeniden altcoin'lerde canlılık yaşanabilir ama beklendiği bir fiyat akışının yaratılamaması burada altcoin'lerin biraz daha çekimser, biraz daha satış yönündeki pozisyonların ağırlık kazanmasıyla neticelenen bir durum gösterebilir yatırımcıya ve satış dalgası büyüyebilir. O yüzden altcoin'lere karşı dikkatli olmamız gereken bir evredeyiz. Zira Bitcoin'in dominans oranının yükselmesi ve kritik haber akışlarının bekleniyor olması burada da yatırımcının biraz frene basmasına neden olabilir.
Hı hı. Peki bu noktada özellikle ABD tarafında tahvil faizlerinin geri çekiliyor olması kripto paralar üzerinde olumlu etki yaratıyor diyebilir miyiz? Çünkü tabii burada riskli varlıklar statüsünde olan enstrümanları pozitif açıdan besliyor bu gelişme. Ama biz burada kripto paraları riskli varlıklar statüsüne mi koyuyoruz? Yani burada kripto para yatırımcısı tahvil faizlerini takip etmeli mi sana göre?
Evet, çok doğru Perihan Hanım. Kesinlikle takip etmeli. Çünkü burada finansal piyasalarla korelasyonunu düşündüğümüz zaman riskli varlıklar statüsünde fiyatlandığını söyleyebiliriz ve riskli varlıkları etkileyebilecek herhangi bir veri akışı, herhangi bir başka enstrüman ya da durum ya da tahvil faizleri, bunların hepsi kripto para piyasasını önemli ölçütte etkileyecektir. Şimdi biz burada dolar endeksine de bu arada hazır farklı enstrümanlardan, farklı getirilerden konuşurken dolar endeksine de vurgu yapmam lazım. Yüzü seviyelerine kadar sarktı, bir gerileme eğilimi gösterdi. Bu da aslında piyasayı besleyen bir diğer etken. Şimdi biz normal şartlar altında belki Bitcoin'in 38 binin üzerine kırılımının gerçekleştiğini görebilirdik. Ama hem ETF haberlerindeki çekimserlik hem de ABD kanadında Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun borsalara karşı, yani kripto borsalarına, platformlarına karşı açmış olduğu savaşın hala devam ettiğini gözlemliyoruz. Bu da piyasadaki bu kısıtı, bu fiyatların belli bir noktaya kadar gitmesine ancak daha da yukarıya müsaade etmemesine sebep olan etkenlerden iki tanesi olarak sıralayabiliriz. Şimdi biz hem piyasanın genel örüntüsünü takip edeceğiz ve şu an jeopolitik riskleri de göz önünde bulundurmak durumundayız. <coughs> Hem diğer taraftan dolar endeksinin vaziyeti ve kripto para piyasasının kendi iç dinamiğinde yaşanması muhtemel ve çok spekülatif haberlerin de çıktığını biz gözlemliyoruz. Bütün bunların hepsini maalesef tek bir kanaldan takip etmek durumundayız. Ama dolayısıyla artık finansal piyasalar içerisinde varlığını devam ettiren, sürdüren bir kripto para piyasası var ve Dolayısıyla bütün etkenleri, bütün örüntüleriyle birlikte biz nasıl normal piyasada işlem yaparken çaprazlarına bakıyorsak ya da korele olan ürünlerine bakıyorsak, akışlarına bakıyorsak aynı şekilde devam etmeliyiz burada da.
Hı hı. Peki şunu da merak ediyorum. Aslında piyasadaki bu fiyatlamanın arkasında sadece dolar endeksindeki işte geri çekilme, tahvil faizlerindeki geri çekilme değil, diğer taraftan da ETF başvurusunun süreci ve burada onaylanıp onaylanmaması aslında beklentisi var. Şimdi piyasada hep şunu konuşuyoruz ya, beklenti alınır, gerçekleşen satılır. Yani bu ETF başvurusu onaylandığında bir satış gelme olasılığı var mı? Bu beklentiyle satın alındığı için soruyorum. Yoksa hakikaten burada yeni bir süreç mi başlar? Çünkü sonuçta yani hani konuştuğumuz kurumlar, varlık yönetim şirketleri dünyanın en büyükleri. BlackRock'ı konuşuyoruz, Fidelity'yi konuşuyoruz. Yani devreye bunların girecek olması game changer dediğimiz oyun değiştirici bir unsur olur. Peki hangi taraftan bakmak lazım sana göre?
Bence şöyle ilerler. Ethereum ETF'nin onaylandığında da gördük biz bu mekanizmayı. Piyasa bunu yukarı yönlü fiyatlamaya devam eder. Ancak buradaki hacim çok önemli olur. Yani beklendiği kadar hacim yapabilecek mi? Ethereum hayal kırıklığına uğratmıştı ve beklendiği kadar hacim yapamamasının ardından burada sert düşüşler yaşadı ve şu an itibariyle Ethereum hala kan kaybetmeye devam ediyor. Şimdi Bitcoin ETF'nin onaylandığında da ya da diğer Ripple'ın artık söylentileri dolanmaya başladı. Evet, bu haberler biraz sahte çıktı ama dile artık düştü, bir şekilde beklenti de oluştu. Farklı bir kripto para biriminin de ETF başvurusunun yapılıp yapılmadığı piyasada takip edilecek bundan sonra. <coughs> Onaylanmasıyla birlikte biraz daha yukarı yönlü hareket desteklenebilir dediğim gibi. Burada artık haber gerçekleşti, satışla karşılaşılır gibi değil. Çünkü borsa yatırım fonlarından piyasanın ciddi bir beklentisi var, ciddi bir umut yaratılmış vaziyette ve buradan gelen fonların piyasayı besleyeceği de düşünülüyor. O yüzden biraz daha yatırımcı bekle gör mekanizmasını işletebilir. Ama tabii ki bu her ETF onaylandı, onaylanmamış, onaydan geçmemiş meğerse gibi haberler de dolaşıyor. Dolayısıyla yatırımcının haberin kaynağına da dikkat etmesi lazım. Yani çok enteresan bir süreçteyiz ne yazık ki. Haber çıkıyor ama haberin doğruluğundan emin olamıyorsunuz. Onaylandı deniliyor, piyasa yukarı yönlü gidiyor ya da başvurusu yapıldı deniliyor, farklı enstrümanlar fiyatlanıyor ama bu haber doğruluğu ne yazık ki geçerliliğini de kaybettiriyor. Biz şu an itibariyle bu büyük yatırım kuruluşlarının ETF başvurularına odaklanalım. Burada geçerli bir haber akışı olursa piyasa yukarı yönlü fiyatlayacaktır bunu. Ama tabii ki dediğim gibi hacim de çok önemli olacak.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık verdiğin değerli bilgiler için. Evet, sevgili Helin Çelik'i ağırladık, kripto para uzmanı.
Ben teşekkür ederim.
Böylelikle programımızın da sonuna geldik efendim. Saat 1'de Borsa Teknik'te yeniden birlikte olacağız.